Mesela benzer şekilde şunu bir kere söyleyelim. Vücut P H'sının, yani vücudun dokusunun, kana dokunamıyorsunuz çok fazla. Kan çok net sınırlar içinde tutuluyor. Yani sizin ağızdan aldığınız asitli bir içecek ya da alkali bir içecek kanı çok fazla değiştirmez. Kan hep çok kısa, dar mesafede sabit tutulur. Ama dokunun içi için aynı şeyi söyleyemiyorum. Dokunun alkali tutulması ama daha sağlıklı görünüyor. Niye? Çünkü o alkali ortamda bazı şeylerin, mesela kemiğin kalsiyumunun ona yapışık olarak kalması kolaylaşıyor. Seyirci şöyle bir düşünsün lütfen. Yumurtanın üzerindeki kabuğu nasıl çözüyoruz? Sirkeye koyarsanız birkaç saat içinde boşaltırsınız membran.
Evet, çözülüyor. Doğru.
Demek ki tersini yaparsanız, alkali ortamı alırsanız bu daha güçlenecektir. Bu mantık doğrudur.
Mantıklı.
Ama ağızdan içilen karbonatın sağlıklı olup olmadığının çalışması ta bin dokuz yüz otuzlarda bir şekilde bu inanç çıkmış ortaya. Bugün de yalnız sözüne güvendiğim insanlar bu diyeti uyguladık ama diyetin detayını hiç bilmiyorum. Yolda çeviriyor. Bir gazeteci abimiz, işin profesyoneli, ona güveniyorum mesela. Çünkü o işi iyi yaptığı için zaten bir şeyi de değerlendirme kapasitesi var. Hocam diyor, olmayacak hastalığı bu karbonat hikayesiyle hakikaten iyi ettiğini gördüm ben diyor. O zaman diyorum ki evet, araştırmaya değer.
Yabana atılmayacak bir bilgi diyelim o halde.
Kesinlikle.